Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Erkan Davulcu. Bugün de yakaladım annemi.
Yakaladı beni yine.
Kaçtı annem benden. Annem benden habersiz tavuk pişirmiş yine. Düdüklü tencerede. Gördüğümüz tavuğumuzun suyu burada. Anne bu tavuğun suyuyla pişirsen pilavı ne olur?
Piş, az pişireceksin, pişireceksin onu.
Ha, daha lezzetli olur biliyor musun?
Ha tabii tabii.
Arkadaşlar işte annem hazırlamış.
Oo.
Şimdi bazı takipçilerimiz Erkan Bey kendi tavuk besleseniz diyorlar. Arkadaşlar bizim evin önü dar. Şimdi bu tavuk kesimizi çok geziyor. Kapalı alanımız yok. Zaten beş altı tavuk gücüyle besliyoruz. O yüzden yani eskiden beslerdik de eskiden güderdik yani. Her taraf bir sıkıntı olmazdı ama şimdi salamıyorsun her tarafa. Hani kimseyi de rahatsız etmek istemiyorsun. Komşuyla iyi geçinecek. O yüzden bu tavuk pazar tavuğu yani.
Ha, pek çok pişirmiş ha Erkan.
Esam diyorsun.
Ya sen, sen baktığında kapatmalıymış.
Ya ben altını kıstıydım ama o zaman
Bir gidelim çiğ dedim yani.
bir şey bir şey de çık.
Tepsisinde ne mi göz löp löp gibi çıkıyorlar.
Ha, kız ben de bir şey çıkmamış diyecektim. Bu tarafta varmış ha. İyi maşallah.
Buraya koydum.
İyi maşallah, epey var.
Baba.
Yine epey var. Allah bereket versin, ne edelim. O da şükür. Evet arkadaşlar bugün beşinci günümüz. Allah'a şükür.
Beşinci gün mü bu?
Bugün beşinci gün anne. Karantinada.
Bir şey yok Allah'ım biz. Biz bir şey yok.
Köyümüzde Allah'a hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar.
Köyümüze iyiydi bizim. Çok iyiydik çok.
Şu an herkes iyi. Hasta olan, sökül olan yok.
Yok hastalık falan yok yok.
Ha, o, o İstanbul'dan gelen iki kişi de onların durumu iyi hastanede. Onlara da konuşmuşlar. Durum da iyiymiş. Bizim köyde de hiçbir salgın yok. Allah'ım inşallah bu karantina daha hayırlısıyla atlatırız. Kaldı şurada dokuz gün. Ne kaldı? Yarın sekiz, ondan sonra yedi, beş, dört, üç, iki, bir bakmışım.
Ha, yıllarımızı dolayla boynumuza.
Bitti. Ha.
Nereye gidersen git hadi.
Hadi gayrı da geç. Kastamonu'da bir köy daha varmış. O da bugün on dört gün durmuş o da şeyde, karantinada.
Ha. Ha.
Onu da bugün şey etmişler.
Sallamışlar.
Salmamışlar, bırakmışlar.
İnşallah bir şey
Ne köyüydü ya, bir şey köyüydü ama unuttum ismini. Demin Facebook'ta gördüm. Çok şükür Allah'a.
bir şey çıkmasın Allah'ım.
Herkes kendi işinde arkadaşlar. Evinde hayvan olan hayvanına bakıyor. Yemeği olan yerine bakıyor. Hasta sökal yok. Yani kafanız rahat olsun. Köyümüzde hiçbir sıkıntı yok. İnşallah şu dokuz günü de hayırlısıyla atlatırız.
Nerede hesap etmemiş iyi olmuyor oğlum.
Yani ha.
Ya.
Tavuk iyi pişmiş diyor annem. Fazla pişmiş biraz.
Çok iyi pişmiş tavuk. Çok. <laughs> Çok iyi pişmiş tavuk.
Düdüklü de pişirdi annem.
Evet, havalarda bugün biraz daha ısındı. Haziran'ın bugün dördü. Yarın inşallah havalar açıyor diyor. Çok güzel yağışlı bir Mayıs sonu ve Haziran başı geçti. Allah'ım ürün, ürünlerimizi bereketli eylesin inşallah.
Ya da ya. Ya da Allah'ım ya da.
Evet, annem etleri küçültüyor.
Baba ne yapıyorsun?
Yemek çekiyorum, sen ne yapıyorsun?
Biraz da bak şey ye.
Sen yemek mi çekiyorsun? Bugün yemekte ne var?
Ha. İmam bayıldı, karnıyarık, patlıcan, musakka, bir de et var.
Bir de et var.
Yiyeceğim et.
Güzelmiş ya.
Pilav.
Ne kızım be?
Baba dün aldığın tatlı et mi?
Ha, da yok tabii. Tık tık tık. Eymen olsa tıkar. Eymen gel la.
Hemen.
Gel ettik oğlum gel.
Gel be.
Baba elma et yemiyormuş.
Sever o sever, gel gel.
O yer hemen babası gibi.
Elma tatlı et tatlı.
Gel oğlum gel.
Baba bu limon başımızı yemedi mi?
Limon et verdim kızım bak orada. Derilerini verdim.
Ha yiyor yiyor.
Ha derilerini, derilerini verdim kızım, derilerini.
Ha değiller.
Arkadaşlar
Baba o ne eti? Unuttum ben.
tavuk eti.
Tavuk eti. Kıt kıt.
Yesene kızım tutsana.
Gel kız.
Eymen gel la.
Elma et yiyor mu? E, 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 baba, e, e.
Ya gel be, sen seversin gel be.
E.
Gel be sen sever.
Ana bak
Baba
Gel.
mesela çocuk.
sen etti.
Gel sen seversin gel.
Çirkin.
Ah. Yemiyorum diye.
Yemeyelim ne edelim oğlum.
Ya arkadaşlar yeri zaman değil de kediler çok agresif oldu ya. Bizim e, kedi hamileydi. Yavrularını düşürdü işte bir, bir ay önce. Bu kadar erkek kediler. Kedi hiç koymuyorlar ya.
Yemeyelim.
Aldayının taki de koymuyorlar. Bizim yeni doğurdu taki peşini bırakmıyor erkek kediler ya. Şaşırdık ya. Kediye ve zor kaçırdım şimdi. <laughs> Orada yemedi. Oraya okudum tabağa. Derilerinden verdim ona. Kemiklerinden vermedim. Heh. Evet, etimiz de hazır şimdi. Annem pilav pişirmeye geçecek.
Şunu şey yok atverdi. Şöyle bak.
Pilava katın pilava.
Ha. Ne yetiyor?
Yağımız eriyor.
Biraz da bak sen.
Allah Allah.
Tuzu var mı ki bir de bak canım bak.
Aba, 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 aba.
Yağ derisin.
Kızım okunuyor bak.
İkindi oldu.
Tık lan şuna.
Yok mu?
Tık tık. Ye oğlum ye.
Yakayım mı?
Ye ye.
Bir şey yakayım belki.
Şundan da vermedik.
Bismillah.
Yumuşaklara bağırıyordu, hiç yanımızdakilere bakmıyor.
Hı, Pamukköy.
Ye ye. Yumuşak yumuşak.
İyi.
Yumuşakları sıyırsan sen daha iyi olursun.
Ha, babam sıyırır. Kemikçi babam.
Baban başka sen başkasın.
<laughs>
Ah, hop işte. Aba,
Pirincimizi kavuruyoruz.
Sen de.
Of.
Şapasını işte. Evet, ağzını açtın mı kızım?
Baba
Limon doydun mu kızım? Ha, yat gayrı hadi.
Doydu. Sesi kesilse belki.
Aba, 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 ben
Az ettim kalmasın diye. Tavuğun suyu da iyi gelecek herhalde. Tavuğun suyu da iyi gelecek.
Herhalde.
Vay, su koymak istemeyecek herhalde.
Ha. Hem lezzet dolu hem tat dolu. Tavuk sulu pirinç pilavı nasıl pişirilir?
Baba.
Ye kızım.
Ne diyorsun?
Koyunu kalmış.
Ah kızım ah. Bu bana ne diye bilmiyor ki.
Anam.
Aba,
Tarçın. Ah kızım. Var limon var. Doydu mu karnın he?
Aba, aba,
Ne olmuş?
İyi mi?
aba, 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 bak yemek ka, yıka.
Hmm, iyi.
Yemek yıka.
Evet, pilavımız hazır arkadaşlar.
O da bir de biber atalım. Az biber atalım.
Aba, tatlı.
Ah, ama bugün ayının beşi değil mi?
Dördü kızım.
Altı. Altı baba altı. Ben bugün beşi sanıyorum. Aa, dördüymüş sahiden de. Hep bugün ayın dördü. Ama bebek bebek. Bak aba. Aba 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 uçak. Aba uçak. Aba nerede? Bak uçak. Uçak.
La ilahe.
Uçak bak. Uçak uçak.
Oturuyorum bir şeye bir yere gittim yok bir şey ettim böyle.
Üç ay oldu karantina oldu.
Bizimki ayrı bu.
He?
Bizim köyün karantinası ayrı bu.
Duman abi duman. Duman duman.
Yok mu?
Ha iyi mi ha?
Yine.
Kağıdı kadın bereketli olsun.
Mehmet.
Ne pişiriyorsun kız?
Şuna yeme.
Hani dün şeye bakıyorum ben.
Kaşına yeme.
Anam
Tamam bakın da.
Ye şuna kaşına ye.
yedim seni be.
Tamam yıkarım ben tamam.
Nereden seni?
Baba.
Karpuzu dolay dolay bitiremedik.
Bugün Perşembe, yarın Cuma. Sekiz günü yiyoruz maşallah iyi.
Gel gel gel.
Karpuz da iyiymiş. Öteki karpuz da böyle kesme lan ha.
Öyle etme ya oğlum.
Ha.
Sığmıyor bir yere öteki. Şeyinden kesince.
Hmm. Ortalık kesince sığmıyor. Dolapta yer kaplıyor.
Yer kaplıyor.
Hava bugün de yağacak. Bugün esiyor. Yarın açacağını gösteriyor.
Esiyor.
Çok geliyor herhalde.
Evet, pilavımız da pişti. Altını da kapattık.
Geliyorum ben. <laughs> Bakalım bir gün yiyelim bakalım. Kime öyle çıkacak?
Evet. Tekrar edelim arkadaşlar. Bunları Germeç'ten sipariş etmiştik marketten. Sağ olsunlar buraya da getirdiler. Biz de teslim aldık köyün girişinden. Belki yeni izleyen takipçilerimiz vardır. Erkan Bey ne karantinası değil. Arkadaşlar İstanbul'dan gelen iki tane iki kişi de turist tespit edildi.
Baba nerede?
Köyden temas eden olmadı ama köye geldikleri için işte o yüzden köy karantina alındı.
Haydi.
Allah'a şükür köyde bir sıkıntı yok. Buradan söylemiş olalım.
Benim.
Dördüncü ayın altısı iki bin yirmi tarih itibariyle.
Baba bunu almıştın.
Kavun yarım.
Ya mı?
Bakıyorum yiyorum.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Elif.
Yemiyorum diye. Bunu da yemezler.
Veya bununla bir şey yemeyelim.
Yemiyorlar valla. Eskiden biz olacağız.
Sofraya oturunca belki yesiniz.
Kavun neyle tadına tuzuna bakmalı.
Ne?
İyi, tadı güzel öyle ha. Ne acı ne tatlı.
Evet.
<laughs> Hayırım.
Baba, ben tavşan değilsem.
Tamam oğlum.
Kaya tarlada olmuş, kaya tarlada kafa gibi kafa gibi.
Baba ben tavşan değilsem. Tavşan değilsem.
Evet, Güler Hanım makinede yıkamış bugün çamaşırları. Çamaşırları mı bulaşıkları mı?
Bulaşık var.
<laughs> Ben de karıştırıyorum ha.
Yani
Gümüş gibi almışlar mı Güler?
ha, güzel hıngır.
Ha, tertemiz olmuş bak ha. Ha. Hepsi yıkanmış, eline sağlık. Her zaman yıkamıyor, yıkamıyor ama bazen yıkıyor değil mi?
Baba, baba, baba ben sen,
Koydum ama ha dokursam yıkıyor ama ne bileyim.
Evet, Boğaz Güler'in migreni tuttu arkadaşlar. Vallahi dört günü falan değil mi? Dört gün oldu mu?
ben
Bak ha.
Oo, bununla mı attım?
Attım bana.
Atmışım bunu da iyi. Gümüş gibi olmuş tertemiz.
boya,
Hah, al.
Kaşık mıdır oğlum?
İyi, eline sağlık. Bu migren ağrısı Güler'i çok şey yapıyor arkadaşlar, zorluyor. Ne hali kalıyor ne canı kalıyor vallahi. Pilavımız da hazır. Annem ikindi namazını kılıyor. Ben kıldım, babam da kıldı, Güler de kıldı. Allah kabul etsin. Oo, pilav da güzel görünüyor. Hı.
Onu sofraya koy istersen.
Ben elim baba.
Parlamış parlamış iyi. Eline sağlık.
Uçuruyorum, uçuruyorum.
Hı. Kumandayı alalım şuradan. Şunları da alalım. Demlikleri de mi attın bunlar?
Ha.
<laughs> Koymamışım bir şey.
Bunu yorum yok Allah.
<laughs> Çaydanlığını da atmış. Gümüş gibi olmuş o da iyi. Ha, iyi etmişim valla. Ne edeceksin?
Elinde de yıkıyorsun. Kabartma tozunu koyuyorsun.
Ha.
Atacaksın soğuk suyun içine. Arada makine sabunuyla yapıyorsun. Haşlanıyor güzelce. Ovuyorsun.
İçin. İçin değil mi? Tertemiz oluyor.
Oluyor.
Ben de yapardım ben de.
Tertemiz oluyor.
Karaman'da çalışırken çaydanlığın içi kapkara olurdu. İki, bir hafta olmadan.
Hadi soğuyor lan.
Babam şeydi, dama gitti.
Gel şimdi ne edecek?
Karpuz kabuklarını ineklere vermeye gitti.
Kedi sesi de var, ne o?
Ben bağırdım.
Hı.
Kedilere.
Hı.
Ana! Ben de ben de bu kadar. Bak. Bak nasıl oluyor bak. Dur.
Sesli sesli sen.
Duydun mu? <laughs> Hemen duydum lan kediyi.
Duydum.
<laughs> Isırırım lan seni. Kedilere, bizim kedilere koymuyorlar. Ana şaşırdık. Kedilere de şaşırdı.
Kedi.
Evet. Kedi sesini de çıkarttık duyduğunuz gibi. Bu ses Erkan Bey senden mi geliyor derseniz. <laughs> Eskiden şey vardı, kedilerin bir mı- mıyaktı sesi vardı. Onu da yapardım da. Ameliyattan sonra o ses bir daha yapamadım. Boğazıma şey soktular ya, hortum sokuyor ya. O, o gerçekten de boğazı şey yapıyor, yıpratıyor.
Yoğurt koy ulan.
Ulan yoğurt.
O gibi bir ayranla yedi şöyle büyük tası. Soğudular şunu.
Yani
Soğumuş mu? Yakıyor mu? Eee.
Soğumuş sanıyor hemen kaçırdı.
Bak kedilere öyle bağırıyor, görüyor musun? Duydun mu?
Duydum duydum. Kedi, bir kedi de sensin.
<laughs> Kız kediyi koymuyor, ne edeyim kız?
Yala kedi var yüzü gözü yana.
Dövüş ediyorlar birbirlerine, kavga ediyorlar.
Baba, limonu koyuyorlar.
Yavrum. Limonu koymuyorlar kızım, ne edelim?
bir tek taş yok Allah'tan.
Beş tane çörek sipariş ettim. Derin dondurucuya koyduk. Niye edelim? Günde bir çörek yesek beş gün yeter. Bir çörek yiyemeyiz değil mi ana? Yiyemeyiz.
Sabahtan yedik şunun yarısını işte.
Ya.
Şimdi hiç yemiyoruz.
Ben baba da geldi, ineklere vermiş kabukları.
Yedi.
Ne ettin Güler?
O neyle ne?
Bakacağım.
Sert koyuyor mu?
Yok yok.
Gözümü burada kapat.
Tavsiye
Yaprak da koy koklar.
Yaprağı unutuyoruz ya.
Onu diyor ya. Bana bir tabak şey koy kızım yavaş. Bunu oradan su koymadan karıştırsa.
Bir şey olmaz.
Ah la.
Sen karıştırıyorsun burayı.
Olmaz ama öyle zor oluyor işte zor.
Yaprağı. Hmm, ezecek.
Tabakta yaprak koy ha. Zor oluyor hani. Şöyle çektim verdin orada.
Ne ettin Güler?
Bir şey etmiyor.
<laughs>
Güler'e sorarım.
Masayı biraz biraz çekelim mi?
Ya Bismillahirrahmanirrahim. Öyle bak da kızım.
Hı.
Öyle bak ya. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Bismillah.
O bismillahirrahmanirrahim diyor.
Hadi oğlum.
Baba.
Gel oğlum gel. Çok güzel tavuk atıyor gel.
Babama kutu kartı. Baba sevmiyormuş.
Allah Allah. Bir amma.
Eymen karpuz yiyor musun? Kavun var.
Gel.
Hepsi üşüdü.
Bardakları seyret bunlar. Elif sana koyayım et. Suyun ekmek doğradın ya kız.
Hmm.
Ne yiyeceğinizi?
Hadi bakalım yemeğimizi yiyelim. Heh, hadi afiyet olsun.